Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle en lezzetli roka salatası tarifini hazırlıyoruz. Beyaz peynirli, narlı, cevizli roka salatası tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Roka salatası için yaklaşık yarım demet roka kullanıyorum. Rokanın sap kısımlarını ince olacak şekilde doğruyorum. Rokanın yapraklarını böyle daha iri olacak şekilde doğrayıp hazırladıktan sonra hemen servis tabağın içerisine rokaları alıyorum. 3-4 tane çeri domatesi yuvarlak şekilde doğradım ve onu da roka salatasına ekliyorum şimdi. Küçük küpler halinde doğramış olduğum beyaz peyniri de roka salatasının üzerinden ilave ediyorum. Son olarak biraz ceviz ve biraz da nar tanelerini salatanın üzerinden serptikten sonra roka salatası servis için hazır olacak. Hazırlayabileceğiniz en kolay salata tariflerinden bir tanesi. Özellikle roka salatasını narlı ve cevizli seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Roka salatası sosu için de biraz limon suyu, biraz nar ekşisi ve biraz da zeytinyağını karıştırarak sos hazırlıyorum. Benim hazırladığım salata miktarı az olduğu için sosun miktarını da az tuttum. Dilediğiniz oranda ölçüleri artırarak bu narlı cevizli roka salatasını hazırlayabilirsiniz. Her yemeğin yanına çok yakışacak salata tariflerinden bir tanesi olan beyaz peynirli roka salatası tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.